Edremit'te Eğitime Uyum Haftası başladı. İlk hafta itibariyle ana sınıfı ve ilkokul birinci sınıflarda öğrenci katılımı oldukça fazlaydı. Bunda okulların Covid on dokuz sürecine uygun biçimde hazırlanmasının katkısı büyük oldu. Okullar, Edremit Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından denetlendi. Velilerin güveni sağlandı. Ana sınıfına kaydı bulunan öğrencilerin bin elli yedisi, ilkokul birinci sınıf öğrencilerinin bin dört yüz yirmisi uyum haftasında sınıflarını doldurdu. Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü okullarda denetimlerini sürdürüyor. Okul müdürleriyle koordinasyon içerisinde yürütülen çalışmalar, velilerin eğitim kurumlarına olan güvenini arttırdı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün temin ettiği yüz otuz bir bin yedi yüz dokuz adet maske ve üç yüz otuz litre dezenfektan, Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından okullara teslim edildi. Personel ihtiyacının hızla giderilmesi de eğitim faaliyetlerinin sorunsuz biçimde sürdürülmesini sağladı.